Geçtiğimiz gün işte MHP'nin İstişare Kurulu toplantısı belediye nikah salonunda pazar günü sabah 10'da yapılacak. Değişim Partisi İl Başkanı bir açıklama yapmış. Daha önce salonu istemişler herhalde. Oradaki küçük ortak sözü benim de çok garipsediğim bir söz. Yani Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir partiye, hatta kendileri daha yeni kurulmuş bir partiler, daha Türkiye'de teşkilatlanmış da değiller. Küçük ortak sözünü nasıl değerlendiriyorsun Sayın Başkanım?
Şimdi iktidarın küçük ortağı demiş. Bir kere biz iktidar ortağı değiliz. Biz Cumhur İttifakı'nın iki büyük paydaşından biriyiz. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi. Ama bu küçük ortak sözünü özellikle kullanıyorlar. Biz onların çok böyle tuzaklarına da düşecek şey değiliz. Yani şimdi hanımefendiyi de tanımıyorum ama bir il başkanı, yani şimdi ben Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Yani bir il başkanını muhatap almam da benim doğru değil ama yani 20 günlük bir partinin 15 günlük bir il başkanı. Yani daha çok tecrübesiz. Yani diğer tabela partilerinin il başkanlarına benzemesin. Yani şimdi insan önce bir çapına bakar. Ben neyim der, ben kimim der. Ondan sonra 52 yıllık bir siyasi partiye ve 75 yıllık siyaseti olan bir Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir harekete bu tür yakıştırmaları yapıyorlar. Yani aslında çok önemsemiyoruz ama ne anlamda kullandıklarını da çok iyi biliyoruz. Yani böyle bir alay eder gibi, bir aşağılarmış gibi. Herkes kendine yakışanı yapar. Milliyetçi Hareket Partisi de kendisine yakışanı her zaman yapmıştır. Bundan sonra da yapacaktır. Muhatap olarak kabul etmiyoruz. Ama çok enteresan, hep tabela partilerinden bunu duyuyoruz. Şimdi işin enteresanı, siyaset çok güzel bir şey. Ülkesine, milletine hizmet etme şey ama yani saygı olması lazım. Saygının olmadığı hiçbir yerde yarın öbür gün bir başka birisi çıkar, başka bir şey söyler, hoş olmaz. Daha çok tecrübesiz bir hanımefendi il başkanı. Yani biraz daha tecrübeli olduğu zaman bu tür hatalara düşeceğini tahmin etmiyorum. Yapmamalı. Ben bilemem tabii. Yani belediye ile arasında ne geçti, ne zaman istedi, ne yapmak istediler. Onu ben bilemem. Yani ama bizi katmalarının ben sebebini biliyorum. Yani ortamı germek istiyorlar ama biz bu tuzaklara düşmeyiz. Biz 52 yıldır nelerle mücadele ettik. Bizi bu tuzaklara düşüremezler. Çekemezler bizi bu kavganın içine.